Nevşehir'de sosyal yardım alan binlerce kişi için maliye takibe geçti. Hazine ve Maliye Bakanlığı gücü olduğu halde iş aramayıp yardım alanları takibe aldı. Sosyal yardım alan milyonlarca kişi maliyenin incelemesine takılabilir. Eşinden boşandığı halde birlikte yaşamaya devam ederek yetim aylığı alan kadınlar tespit edilerek sosyal yardım almasının önüne geçilecek. İşkur'un da devreye alınacağı uygulamada meslek danışmanlarının etkin rol oynayacağı öğrenildi. Ayrıca sosyal yardım yararlanıcılarının istihdam edilebilirliği için eğitim ve meslek edindirme faaliyetleri yaygınlaştırılacak. iki bin on yedi yılında üç nokta iki milyon hane sosyal yardım alırken bu sayı iki bin yirmi üçte dört nokta doksan dokuz milyona dayandı. Son dört yılda sosyal yardım alan hane sayısı bir nokta yedi milyon arttı. beş haneden biri sosyal yardım alır hale geldi. Bu kişilerin nüfusu oranı iki bin on yedi yılında yüzde on üç nokta yedi seviyesindeyken iki bin yirmi üçte yüzde on sekiz nokta dörde yükseldi.